Arkadaşlar bugün istek video çekiyorum ki arkadaşımın isteği üzerine. Bir arkadaşım altını turuncu istemiş. Üstünde pembe. Ama turuncu olmuyor. Ben birkaç tane deneme yaptım. Bundan dolayı ama sonradan sarı yapayım dedim. Yoksa olmuyor. Arkadaşımınkini de yapmak istemediğimden değil yani. Çünkü turuncu yapınca olmuyordu. Şöyle şöyle. Ya evet, silinmiyor bir de ama ben onu anlamıyorum zaten. Ondan lekeler oluyor. Ben onu hani şu leke denilen şey var ya, onunla düzeltiyorum. Ben pembeyi de alalım. Evet, şöyle hemen sürüyoruz. Evet. Böyle yaptık. Şimdi hemen şöyle gidiyoruz. Renk tonu diyorum ve evet arkadaşlar bakın. Çok tatlı oldu. Bir tek sorun burada var arkadaşlar. Şu siliniyor mu silinmiyor bilmiyorum. Ama böyle oluyor. Hemen lekeyle de bazı yerlerini düzeltebiliriz. Hemen şu mesela. Neyse biz bozmayalım diyorum ben. Şöyle arkadaşlar düzelttik. Küçük yapalım. Evet arkadaşlar böyle. O zaman ikincisine geçelim. Evet arkadaşlar hemen diğerini de yapıyoruz. Şimdi biz şey yapıyoruz arkadaşlar. Rengarenk istemiş. O rengarenk arkadaşlar hemen bir deneyelim. Şimdi kırmızıyla başlayalım isterseniz. Şöyle lekedeymiş. Fırçayı aldım. Şöyle hafif hafif üstünden gidelim. Bu arada arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Böyle bakın değişik bir geçiş yapıyorum. Üst üste yapacak şekilde. Üst üste yapıyorum. Boyama birazcık kötü oldu. Ama nasıl olacağını ben de bilmiyorum yani. O tarafta benim de bir bilgim yok. Şöyle şöyle kapatarak da yapalım.
Rengarenk demiş. Yani renkleri karıştırarak yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Elimden gelen bu zaten. Bir tane rengarenk şeyi var arkadaşlar. Az önce ben de şunlara basarak onu arıyordum. Hemen göstereyim. Şuna basarak onu arıyordum. Sarının üstüne sarı yapıyoruz resmen. Yani çünkü zaten saçı sarı. <laughs> Herhalde ama sarı diye biliyorum. Sarı yani. Hiçbir şeyden emin değilim. Evet, şimdi de çok merak ediyorum nasıl olacak. Renk tonu diyorum. Aa, gerçekten güzel oldu bakın. Tatlı oldu. Evet, güzel. Lekeyle de düzeltebiliriz. Leke yaparak arkadaşlar ben buraları düzeltiyorum. Çoğunlukla. Evet, böyle oldu arkadaşlar. Bir de hemen şu dudakları da yapacağım. Dudağın şöyle birazcık şöyle küçültelim. Yarısını pembe, yarısını mavi yapalım. Şimdi lekeyi alıyorum. Şöyle yapıyorum. Evet, güzel oldu böyle. Şimdi fırçayı alıp renk tonundayız değil mi? Aynen, renk tonunda hala. Şimdi gözünün içinde. Ay, neden böyle oldu? Hemen şöyle düzeltelim. Dudağını tekrardan yapacağız herhalde. Fırçayı alalım. Daha güzel bir şekilde yapalım. Diğer arkadaşım da yapmamıştım herhalde ben şey ya. Makyaj yapmamıştım onda ama. O da yanlış anlamasın, unutmuşum herhalde onda yapmadıysam da kusura bakmasın. Aa, kızın yüzünü renkli yaptım. Neyse, düzeldi. Hemen ben tekrardan yapayım. Evet, ben sadece mavi yaptım dudağını. Şimdi gözlere geldik. Evet, gözler ne renk olsun? Gözler en sevdiğim renk mor olsun. Mor severim. Öyle birazcık küçültelim. Bir saniye, ben buraları halledeceğim hep boyanan yerleri.
Bakın böyle bir şekil oldu. O boyanan yerleri ben halledeyim. Oralar bana. Ya allık gibi yapıyorum. Dudağını bilerek sildim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Siz de istek videoları yorumlara yazabilirsiniz. Siz isteyince ben yapabilirim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.